Kan ter içinde gece, kan ter içinde her yanım. Her yanım bu gece vurgun içinde. Kurşun yemişim, sürgün yemişim, bu sana ilk gelişim. Vur emriyle düşmüşüm kapına, düşmüşüm kucağına, bu yara sıcak ana. Yok elinde bir demet menekşe, yok elinde sevdiğin gül şekeri, yok işte sana bir şey, bilmem ki ne demeli. Bir tek ağır yaralı özlemim ve bir tek gözlerine sürdüğün gözlerim. Anne benim aç kapıyı. Oğulcuğum, küçük tavşanım, kör olmayasıca. Ölmeyesin, bitmeyesin, yürek yarısı gitmeyesin dediği anne benim aç kapıyı. İşte geldim, işte bu sana ilk gelişim. Hep senin için gökyüzünde bir evimiz olsun isterdim. Hep senin için bulutları isterdim. Ellerimi açtırıp dua ettirirken, o küçük evimizde sokulurken göğsüne her gece, hani her gece sorduğumda anne babam nerede? Nerede kuşların dilinden anlayan adam ve menekşelerle konuşan adam nerede anne? Ve sen bastırıp bağrının kızılca kıyametin acını, gelecek oğul sen uyu şimdi. Baban gelecek bir yağmur gibi yağmurla, rahmete boğacak yoksulluğumuzu derken ben uyur. Düşümde senin için bir ev görürdüm gökyüzünde. Sen, babam, ben ve melekler. Ve melekler anne, anne melekler. Önce babam, sonra onlar terk ettiler gecelerimizi. Ben de çekip gittiğinde, yani oğulcuğum, yani yürek yarım, içimden geçen şarkım gittiğinde sen nasıl yaşadın anne?
Hastane önünde incir ağacı, annem ağacı. Doktor bulamadı bana ilacı, annem ilacı. Doktor bulamadı bana ilacı, annem ilacı. Baştabip geliyor zehirden acı, annem oy acı. Garip kaldım yüreğime dert oldu, annem dert oldu. Ellerin tadı bana yurt oldu, annem yurt oldu.
Kan ter içinde gece, kan ter içinde her yanım. Her yanım bu gece vurgun içinde. Kurşun yemişim, sürgün yemişim. Bu sana ilk gelişim. Vur emriyle düşmüşüm kapına, düşmüşüm kucağına. Bu yara sıcak ana. Vakit yok artık. İstersen kalayım böylece. Ama bir kere öpseydim elinden, ama bir kere sürseydim gözlerimi gözlerine yeniden. Yok elinde bir demet menekşe, yok elinde sevdiğin gül şekeri, yok işte sana bir şey, bilmem ki ne demeli. Bir tek ağır yaralı özlemim ve bir tek gözlerine sürdüğün gözlerim. Anne benim aç kapıyı. Oğulcuğum, küçük tavşanım, kör olmayasıca, ölmeyesin, bitmeyesin, yürek yarısı gitmeyesin dediği anne benim aç kapıyı. İşte geldim, işte bu sana son gelişim. Üzülme kapanıyor diye gözlerim. İşte gidiyorum, vakit doldu. İşte kapanıyor gözlerim kapının önünde. Öğrettiğin gibi ellerimi kaldırıp gökyüzüne ve eğip başımı önüme dua ediyorum. Üzülme anne, vakit doldu. İşte şimdi bir oğlun oldu. Bir oğlun oldu anne. Kan ter içinde gece, kan ter içinde her yanım.
Mezarımı kazın bayıra düze, annem oy düze. Yönünü çevirin sıladan yüze, annem oy yüze. Yönünü çevirin sıladan yüze, annem oy yüze.
Benden selam edin sevdiğinize, sevdiğinize. Başına koysun karalar bağlasın, annem bağlasın. Gurbet elde kaldım diye ağlasın, annem ağlasın.